Hastalık bu futboldan hepinize merhabalar. Avrupa'da ara transfer dönemi resmen geride kaldı. Her zamankinden biraz daha hareketli geçen bu dönemde önemli oyuncular takım değiştirdi, kulüpler hedefleri doğrultusunda kadrolarını takviye etti. Eğer kimin nereye gittiğini takip etmekte zorlandıysanız şu an çok doğru yerdesiniz. Çünkü kış transfer döneminin en dikkat çeken hamlelerini sizin için derledik. Üstelik Avrupa kupalarında yoluna devam eden iki temsilcimizin şu ana kadar yaptıkları transferleri de masaya yatırdık. Abone olmak isterseniz şimdi tam sırası olabilir. Çünkü iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu kış transfer döneminin geniş özeti Here we go. Bu programı alanında öncü teknoloji şirketi ve lider kripto para işlem platformu Paribu'nun katkılarıyla hazırlıyoruz. iki bin on yedi yılından bu yana kullanıcılarına hizmet veren Paribu, Türkiye'de fan tokenları listeleyen ilk platform olma özelliğine sahip. Kullanıcılarına hızlı, kolay ve güvenli işlem deneyimi sunan Paribu'ya üye olup listelenen otuza yakın fan token'dan dilediğinize sahip olabilir, yüz yetmişten fazla kripto parayla işlem yapabilirsiniz. Bu dönemin en pahalı transferiyle başlayalım. Suudi Pro Ligi'ne gitmiş olması Jhon Duran'ın yetmiş yedi milyon euroluk bonservis bedelini biraz olsun açıklıyor. Ancak yine de şaşırtıcı bir hamle. Üstelik anlaşma on beş milyon euro tutarında bonus maddeleri de içeriyor. Bu sezon çoğunlukla yedekten gelerek yirmi dokuz maçta on iki gol kaydeden Kolombiyalı yirmi bir yaşında rotasını Arap Yarımadası'na çevirdi. Aston Villa'nın süper yedeği son dönemlerde Suudi Arabistan'a transfer olan en genç oyuncu olarak dikkat çekti. Kolombiya'dan A B D Major Ligi'ne, Premier Lig'den Suudi Arabistan'a, bakalım Duran'ın bir sonraki durağı neresi olacak? Aston Villa'dan söz açılmışken İngiliz ekibinin meşhur sportif direktörü Monchi bu transfer döneminde de yıldızlaşan isimlerden biriydi. Her zamanki gibi simülasyon oyunu oynuyormuşçasına agresif bir politika izledi ve çok sayıda oyuncu alıp sattı. Duran'ı Al Nassr'a gönderen Monchi, Dortmund'dan Donyell Malen'ı yirmi beş milyon euroya alarak Kolombiyalı'nın yerini doldurdu ve yaklaşık elli milyon euro kar etti. Bilmeyenler olabilir fakat bu Malen'ın adadaki ilk tecrübesi olmayacak. Hollandalı forvet on dört yaşındayken Ajax Akademisi'nden Arsenal'a transfer olmuş ancak burada hiç forma giyememişti. Daha sonra P S V formasıyla ülkesine dönmüş ve orada çıkış yaparak Dortmund'a gitmişti. Aston Villa'nın sezon başında Hull City'den on altıya geri aldığı eski oyuncusu Jaden Philogene ise yirmi dörde Ipswich Town'a satıldı. Villa bu çocuğu hisse senedi gibi sürekli alıp satıyor. Monchi Sevilla'dan gelirken kendisiyle birlikte getirdiği Diego Carlos'u on milyon euro bedelle Fenerbahçe'ye sattı ve son ana kadar Tottenham'a gideceği konuşulan Axel Disasi'yi altı milyon euroya kiralayarak savunmayı da takviye etti. Levante forması giyen yirmi bir yaşındaki sağ bek oyuncusu Andres Garcia'yı yedi milyon euroya alarak ufak bir yatırım hamlesi de yapan Monchi, bu sezon forma süreleri azalan Emi Buendia'yı da Bayer Leverkusen'a kiralık gönderdi. Arjantinli iki bin yirmi bir yazında Aston Villa'ya yaklaşık kırk milyon euroya gelmişti ancak geçtiğimiz yıl ciddi bir diz sakatlığı yaşadı.
Burada yedek kalıp değersizleşmesindense Bundesliga şampiyonuna kiralık gidip gözde bir teknik adamla çalışması hem oyuncunun hem de Monchi'nin işine gelmiş olsa gerek. İspanyol futbol adamı Manchester United'da gözden düşen Marcus Rashford'u kırk milyon euro satın alma opsiyonuyla kiralayarak hem sol kanada hem de santrafor mevkisine bir alternatif daha yarattı ve transferin son gününde Paris Saint-Germain'den Marco Asensio'yu kiralayarak sağ tarafı da yedekledi. Bakalım Unai Emery bu yenilenen kadrosuyla Villa'yı yeniden Şampiyonlar Ligi potasına sokabilecek mi? Bu dönemin en fazla ses getiren hamlelerinden biri de uzun süredir Napoli'den ayrılacağı konuşulan Kvaratskhelia'nın P S G'ye transferiydi. Fransız ekibi Gürcü Yıldız için Napoli'ye yetmiş milyon euro bonservis bedeli ödedi. Kvara elbette mevkisinin en iyi birkaç oyuncusundan biri. Bu transferin tek handikapı aynı mevkide oynayan ve harika bir sezon geçiren Bradley Barcola'yı yerinden edecek olması. E ona yetmiş milyon euroluk bir adam aldılar, orasını da artık Luis Enrique düşünsün. Paris Saint-Germain bu transfer için gereken kaynağın büyük bir kısmını Leipzig'te kiralık oynayan Xavi Simons'tan elde etti. Alman ekibi elli milyon euro karşılığında Simons'un tapusunu aldı. Paris Saint-Germain Xavi'yi önceki yaz sadece dört milyon euroya renklerine bağlamıştı. Fransız kulübü sezonun ilk yarısını kiralık olarak Beşiktaş'ta geçiren Cher Ndour'u da beş milyon euroya Fiorentina'ya sattı. iki bin yirmi üç yazında tam doksan beş milyon euro bedelle Frankfurt'tan transfer ettikleri Randal Kolo Muani ise Paris Saint-Germain'de yedek kulübesinden kurtulamayınca ayrılmayı seçti. Fransız golcü sezonun geri kalanı için Juventus'a kiralandı ve iki maçta üç gol atarak Serie A'ya hızlı bir başlangıç yaptı. Juve, Muani'nin yanı sıra sezon başında Chelsea'ye transfer olan fakat forma şansı bulamayan Renato Veiga'yı dört milyon euroya, Newcastle'dan Lloyd Kelly ise üç nokta sekize kiraladı. Pep Guardiola döneminin en kötü günlerini yaşayan Manchester City ara transferin en hareketli kulüplerinden biriydi. Bu hareketlilik iki şekilde yorumlanabilir. City ya bu sezondan hala ümitli olduğu için takviyeler yaptı ya da ümidini tamamen kestiği için önümüzdeki yılın operasyonuna şimdiden başladı. beş bir kaybedilen son Arsenal maçından sonra ben ikinci seçeneğe daha yakınım ama yine de yorum sizin. Sezonun ilk yarısında Frankfurt formasıyla çıktığı yirmi altı maça yirmi gol ve on dört asist sığdıran Omar Marmoush'un en geç yazın transfer yapacağı ayan beyan ortadaydı. Fakat City Mısırlı'yı almak için havaların ısınmasını beklemedi ve yetmiş beş milyon euroya bu transferi bitirdi. Marmoush Frankfurt'ta Ekitike ile birlikte dört dört iki ya da üç beş ikinin öndeki ikilisinden biri olarak patlama yapmıştı. Bakalım Pep Mısırlı'yı hangi rolde oynatacak ya da daha büyük merak konusu hoca Marmoush için sistemini değiştirecek mi? Pep Guardiola savunmasından pek memnun olmasa gerek, zira City devre arasında sadece savunma göbeğine seksen üç milyon euro harcayarak üç tane genç stoper transfer etti. Bunlardan ilki Lens'ten gelen Özbek oyuncu Abdukodir Khusanov.
yirmi yaşındaki genç stoper Fransız ekibine iki yıl önce Belarus Ligi'nden sadece dört yüz elli bin euroya gelmişti ve Lens formasıyla otuz maça çıktı. Keşke bizim kulüplerimiz de Orta Asya'yı biraz daha dikkatli tarasaydı. Eğer Özbekistan'dan böyle oyuncular çıkabiliyorsa, dahası böyle oyuncuları elin Fransız kulübü keşfedebiliyorsa e biz de yapabiliriz. İkincisi Palmeiras'tan otuz yediye alınan Vitor Reis. Sambacı iki bin altı doğumlu ve Brezilya'da o jenerasyonun U on yedi milli takım kaptanıydı. A takım tecrübesi ise sadece yirmi iki maçtan oluşuyor. Üçüncüsü yani Valladolid'den alınan Juma Bah ise yalnızca on sekiz yaşında ve bir doksan beş boyunda. City, Sierra Leone'li stoper için altı milyon euro ödedi ve bu sezon sonuna dek Lens'e kiraladı. Manchester'ın mavi tarafı adına en önemli ayrılıksa kuşkusuz sekiz yıllık City kariyerini noktalayan Kyle Walker'ın gidişiydi. Bu formayla üç yüz on dokuz maça çıkan ve tam on yedi kupa kazanan otuz dört yaşındaki Walker, beş milyon euroluk bir satın alma opsiyonuyla Milan'a kiralandı. Bütün bunlar bir yana takımın yaşadığı bu çöküşün en önemli sebebi Rodri'nin uzun süreli sakatlığı gibi gözüküyordu. Ve City altı numara pozisyonu için de geçici bir çözüm üretti. Hem de yaklaşık altmış milyon euro değerinde bir geçici çözüm. Porto forması giyen Nico Gonzalez transferin son gününde Manchester City'ye imza attı. İspanyol orta saha Barcelona altyapısından yetişmiş ve bir buçuk yıl önce Porto'ya transfer olmuştu. Böylelikle City kaşla göz arasında yaklaşık iki yüz yirmi milyon euro harcayarak kış transfer döneminin en büyük harcamasını yapmış oldu. Devre arasında teknik adam değişikliği yaparak yükselişe geçen Milan, yeni hocası Sergio Conceição'nun talebi doğrultusunda bir süredir Hollanda Ligi'ndeki başarılı performansıyla dikkat çeken Santiago Gimenez'i transfer etti. yirmi üç yaşındaki Meksikalı golcü son bir buçuk yılda altmış maça çıkıp kırk iki gol kaydetmişti ve Milan'a otuz iki milyon euroya mal oldu. Kyle Walker ve Gimenez'in yanı sıra Monza'nın genç orta saha oyuncusu Warren Bondo'yu da on milyon euroya transfer eden İtalyan devi, transferin son gününde Chelsea'den Joao Felix'i beş buçuğa kiralayarak bu dönemin en hareketli takımlarından biri olarak dikkat çekti. Felix'in anlaşmasında herhangi bir opsiyon bulunmuyor ve Portekizli burada da dikiş tutturamazsa seneye nerede futbol oynayacağını tahmin etmek gittikçe güçleşiyor. Ben Suudi Arabistan ya da Türkiye diyorum. Premier Lig'de zor günler geçiren ekiplerden biri de Tottenham Hotspur. Kuzey Londra ekibi an itibariyle ligin on dördüncü sırasında ve haliyle ara transferde eksiklerini gidermek için çalıştı. Spurs, Slavia Prag'ın file bekçisi Antonin Kinski'ye on altı buçuk milyon euro ödedi. Kinski'nin Çekya Ligi'ndeki performansını bilmiyorum ama Avrupa Ligi'nin en az kurtarış yapan kalecilerinden biriydi. Bu dönemde ismi hem Fenerbahçe hem de Galatasaray'la anılan Lensli Kevin Danso Tottenham'ın bir başka transferiydi. Avusturyalı stoper yaklaşık yirmi beş milyon euroluk bir zorunlu satın alma maddesiyle kiralandı. Danso'nun ilginç bir kariyer yolculuğu var. Gana kökenli oyuncu Avusturya doğumlu fakat futbola İngiltere'de başladı. Reading ve M K Dons akademilerinde oynadıktan sonra Almanya'ya Augsburg'a transfer oldu. Southampton formasıyla kısa bir dönem Premier Lig'de kiralık oynayan Danso sonrasında Lens'e geçmişti. Böylelikle Fransa tecrübesinin ardından Tottenham'la yeniden adaya dönmüş oldu. Tam bir futbol gezgini. Hücum hattını Bayern Münih'ten Mathys Tel'i on milyon euroya kiralayarak takviye eden Spurs, on dokuz yaşındaki Fransız forvet için kırk beş milyon euroluk bir satın alma opsiyonuna sahip.
Rennes Akademisi'nden yetişen Tel, iki buçuk yıl önce Bayern'e yirmiye gelmişti fakat Vincent Kompany döneminde fazla süre bulamadı. Çok şaşırtıcı olmamakla birlikte ara transfer döneminin en fazla gelir elde eden iki kulübünden biri Porto'ydu. Transferin son gününde City'ye sattıkları Nico'nun yanı sıra Galeno'yu da elliye Suudi Arabistan'a yollayarak yüz on milyon euro para kazandılar. Porto gibi kulüplerin her zaman için birer B planı, hatta C ve D planları da oluyor. Bu sebeple transferin son saatlerinde de olsa oyuncu kaybetmekten çekinmiyorlar. Football Manager tutkunları bu ismi uzunca bir süredir zaten biliyor. Thiago Almada yirmi üç yaşında nihayet Avrupa futboluyla tanıştı ve kiralık olarak Olympique Lyon kadrosuna katıldı. Vélez çıkışlı Arjantinli on numara bir süre M L S'te Atlanta United forması giydikten sonra Brezilya Ligi ekiplerinden Botafogo'ya transfer olmuştu. Botafogo ve Lyon kulüplerinin sahibi aynı kişi. Almada'nın Lyon'a doğrudan gitmeme sebebi ise Fransız ekibinin mali anlamda bir çöküş içinde olması. Almada, Katar iki bin yirmi ikide Tangocuların şampiyon kadrosunda da yer almıştı. Ara transferin hareketli ekiplerinden biri de Fransız Rennes kulübüydü. Akademisiyle ünlü Rennes, Lig birde on beşinci sırada yer alması sebebiyle telaşa düşmüş olacak ki çok sayıda hamle yaptı. Al Nassr'dan Seko Fofana'ya yirmi milyon euro ödeyerek oyuncuyu Avrupa'ya geri getiren kulüp, Lens'in kalecisi Brice Samba'ya on dört, Stuttgart'tan stoper Anthony Roualt'a on üç ve Celtic'ten Japon forvet Kyogo Furuhashi'ye on iki milyon euro saydı. Kısa bir süreliğine adı Galatasaray'la da anılan Amine Gouiri ise on dokuza Marsilya'ya satıldı. Bu transferin ardından Marsilya sezon başında Lens'ten aldığı ve beklenen performansı veremeyen Elye Wahi'yi yirmi altıya Frankfurt'a sattı. Mavi Beyazlılar ayrıca Salzburg'un Boşnak sol beki Amar Dedic'i bonservisiyle Milan'dan İsmail Bennacer'i ise kiralık olarak kadrosuna kattı. Yakın zaman önce teknik adam değişikliğine giden kulüplerden biri de Manchester United'tı. Fakat Kırmızı Şeytanlar henüz bu değişiklikten istediği sonuçları alabilmiş değil. Şaşırtıcı nokta ise United'ın transfer döneminde epey uslu durmasıydı. Kadrosunu yalnızca Lecce'den Patrick Dorgu ile takviye eden United, Rashford ve Antony ile de kiralık olarak yollarını ayırdı. Villa'ya giden Marcus'tan az önce bahsetmiştim. Brezilyalı ise herhangi bir opsiyon olmaksızın Real Betis'e kiralandı. Son dönemde Serie A'nın en fazla dikkat çeken genç yeteneklerinden biri olan Michael Kayode on yedi buçuk milyon euro gibi bir Premier Lig takımı için çok cüzi sayılabilecek bir opsiyonla Brentford'a kiralık gitti. Nijerya asıllı İtalyan sağ bek henüz yirmi yaşında ve mevkisinin en iyilerinden biri olma potansiyeline sahip. İspanyol tenisçi, aa pardon, ya, <laughs> Arjantinli orta saha oyuncusu Carlos Alcaraz, Flamengo'dan Everton'a on beş milyon euroluk bir opsiyonla kiralanarak Premier Lig'e dönüş yaptı. Alcaraz daha önce Southampton forması giymiş fakat bu yaz başında Flamengo'ya satılmıştı. Ajax'tan Roma'ya transfer olan Devin Rensch tıpkı Kayode gibi potansiyeli yüksek bir sağ bek oyuncusu. yirmi iki yaşındaki Hollandalı savunmanın merkezinde ve solunda da oynayabiliyor ve Roma'ya sadece beş milyon euroya mal oldu. Kelepir bir hamle.
Bundan tam bir yıl önce yirmi dört milyon euroya Napoli'den Leipzig'e giden Elif Elmas, Alman ekibinde yeterince forma şansı bulamadı ve açıklanmayan bir satın alma opsiyonuyla birlikte Torino'ya kiralanarak Serie A'ya dönüş yaptı. iki bin yirmi üç yazında bonservisiyle Fenerbahçe'den Braga'ya giden Bruma ise burada kariyerini ayağa kaldırarak otuz yaşında Benfica'ya transfer yaptı ve Kerem Aktürkoğlu'nun sol kanattaki yeni rakibi oldu. Bruma sezonun ilk yarısında otuz iki maça çıkıp on iki gol ve dokuz asist üretmişti. Ve son olarak başladığı yere dönen Neymar. Brezilyalı bu ara transfer döneminde Al Hilal'le sözleşmesini feshederek otuz iki yaşında futbola başladığı kulübe Santos'a geri döndü. Bir buçuk yıl önce Suudi kulübünün doksan milyon euroya transfer ettiği Neymar burada yedi maçta sadece dört yüz yirmi sekiz dakika süre alıp tek gol atabildi ve sessiz sedasız ülkesine döndü. Belki bu transfer çok büyük bir sansasyon yaratmadı ama yine de haber değeri taşıyor. Ne de olsa Neymar Junior hala futbol tarihinin hem tek kalemde hem de toplamda en fazla bonservis bedeli ödenen oyuncusu. Döndük Kürkçü dükkanına. Açıkçası ülkemizde transfer konusunda son iki yıldır sadece birbirleriyle yarışan iki kulüp var ve kış döneminde de bu durum pek değişmedi. Avrupa kupalarında yoluna devam eden iki temsilcimiz Fenerbahçe ve Galatasaray yaptıkları hamlelerle hem biraz daha para harcadılar hem de kadrolarını biraz daha güçlendirerek makası açtılar. Sadece futbolda değil, hayatın her alanında herhangi bir şeyi fiyatından bağımsız değerlendirmemek gerektiğine inansam da peşinen söylemem lazım ki her iki takımın transferlerini de maddi açıdan yorumlamayı manasız buluyorum. Biz anlam verelim ya da veremeyelim, belli ki bir süre daha bu paralar harcanmaya devam edecek. Belirtmem gereken bir diğer husus, bizim bu içeriğin kurgusuna başladığımız altı Şubat tarihine dek yalnızca resmi hesaplardan açıklanmış transferlerle ilgili konuşacağız. Bu arada sosyal medyada aktif biriyseniz bizim hesaplarımızı da takip ederseniz memnun oluruz diyelim ve geçelim transferlere. Galatasaray son iki transfer döneminde olduğu gibi pek çok hamle yaptı. Fakat kadronun belirgin biçimde güçlendiğini ya da tüm eksiklerin giderildiğini söylemek biraz güç. Önce gidenlerden başlayalım. Sezon başında kulübeyi güçlendirmek için alınan Michy Batshuayi üstüne iki santrafor daha transfer edilince ayrılmayı seçti ve Frankfurt'a satıldı. Eğer Galatasaray Şampiyonlar Ligi playoff'unu geçebilmiş olsaydı Michy'nin Young Boys deplasmanında attığı goller çok daha değerli ve anlamlı olacaktı. Fakat bu tur geçilemedi ve açıkçası Batsman'la Galatasaray tribünleri birbirine pek de ısınamadı. Ayrılığın her iki taraf için de hayırlı olduğuna inanıyorum. Galatasaray'la bağları uzun süre önce kopmuş gibi gözüken Hakim Ziyech'in ise sözleşmesi feshedildi ve Katar'a gitti. Geçtiğimiz sezon kazanılan şampiyonlukta önemli katkıları olsa da Ziyech'in bu yıl tabiri caizse kontak kapatması kabul edilebilir bir durum değil.
Galatasaray büyüklüğündeki bir kulüp, Katar'dan başka gidecek yeri kalmamış bir oyuncuya acaba lütfedip de top oynar mı diye minnet etmemeliydi ve etmedi. Bu açıdan bence bu ayrılık da olumlu ve Ziyech gibi canım isterse oynarım modundaki topçulardan ebediyen uzak durulmalı. Victor Nelsson konusuysa farklı. Nelsson Galatasaray yönetimi ve teknik ekibinin yönetmeyi başaramadığı bir proje. Danimarkalı oyuncunun uzun süredir ayrılma talebi olduğu biliniyor. Galatasaray bu oyuncuyu ne satabildi ne de bu sezon oynatıp ondan faydalanabildi. Doğal olarak kulüp elindeki aseti değersizleştirdi. Hal böyle olunca talip olan kulüpler de sizin oyuncuyu elden çıkarmaktan başka çareniz olmadığını biliyor ve kimse yüksek bedeller ödemek istemiyor. Sonuç olarak Roma sadece beş yüz bin euro kiralama bedeli ödeyerek Nelsson'u sezon sonuna kadar deneme imkanı elde etti. Bunu söylemek için çok erken olabilir ancak Roma on milyon euroluk satın alma opsiyonunu kullanırsa ben çok şaşırırım açıkçası. Gelenlerle devam edelim. Galatasaray'ın bu dönemdeki ilk transferi olan Ahmet Kutucu Antep deplasmanında attığı golle iyi bir başlangıç yaptı. Ahmet'in en belirgin özelliği uzak mesafeden attığı etkili şutlar. Yani aslında o kadar da kutucu bir oyuncu değil. Ahmet hücum bölgesinin her yerine alternatif yaratan faydalı bir transfer oldu. Batshuayi'nin gidişiyle açığa çıkan yedek santrafor sorununa da çözüm olabilir, zira Kutucu'nun asıl mevkisi buydu. Topla ilişkisi çok iyi olmasa da çalışkan ve skor potansiyeli yüksek bir oyuncu Ahmet. Bir diğer önemli takviye olan Alvaro Morata hamlesi ise bize Galatasaray'ın yeniden üçlü dizilişe dönebileceğinin sinyallerini veriyor. Osimhen, Morata ve Mertens'in aynı anda sahada barınabileceği en uygun sistem üç dört bir iki gibi gözüküyor. Okan Buruk Ajax maçından sonra yaptığı açıklamalarla bu dönüşümün sinyallerini vermiş ve örnek olarak Tottenham maçını göstermişti. Buradan hareketle Morata'nın Icardi rolünü devralacağını ve derine inerek orta saha hücum bağlantılarını üstleneceğini tahmin etmek çok da zor değil. Zaten İspanyol tam olarak bu işlerde uzmanlaşmış bir oyuncu. Mauro kadar iyi bir bitirici olmadığı ortada. Ancak en azından kağıt üstünde Osimhen'i tamamlayabilecek bir profil. Zaten Morata kariyeri boyunca çift santraforlu sistemlerin aranan oyuncusu olmuştur. Chelsea, Juventus ve Atletico arasında mekik dokumasının sebebi de buydu. Mario Lemina ile devam edelim. Gabonlu orta saha oyuncusu otuz bir yaşına basmış olsa da Premier Lig'in ilk yarısında ortaya koyduğu performans gayet iyi durumda olduğunu gösteriyor. Lemina adanın en fazla top kapan ve ikili mücadele kazanan oyuncularından biriydi. Hem Sara hem Torreira'yı yedekleyebilecek olması kritik. Zira özellikle Lucas son dönemde yorgunluğa bağlı olarak form düşüklüğü yaşamaktaydı. Ayrıca Okan Buruk Mertens'i dinlendirmek istediğinde Sara'yı onun pozisyonuna kaydırıp Uruguaylı'nın yanında Lemina'yı oynatabilir ve böylelikle dört oyuncuyu da rahatlıkla rotasyona sokabilir. Üçlüde nadir de olsa stoper olarak da oynayan Lemina takıma çok lazım olan bir derinlik getiriyor ve bu açıdan bu kış transfer döneminde Galatasaray'ın en beğendiğim hamlesi oldu. Siz de bu içeriği beğendiyseniz bir beğeninizi alırız dostlar. Cimbom'un sezonun kalan bölümünde üçlü oynayacağını varsayarsak orijinal mevkisi stoper olan en az bir oyuncuya daha ihtiyaç olduğu ortadaydı ve bu mevki için Carlos Cuesta transfer edildi. Şimdi Galatasaray için adı geçen ve bazılarına resmi teklif yapılan stoperler şunlar: Martin Vitik, Milanlı Pavlovic, Saba Goglichidze ve Jan Carlos Simic.
Eğer siz yönetim olarak bu isimlerin peşinden koşup günün sonunda sekiz milyon euro bonservis bedeliyle Cuesta'yı getiriyorsanız tepki görmeniz normaldir. Oyuncu burada çok başarılı da olabilir, bu ayrı mesele ama bugünkü profili itibariyle adı geçenlerin çok altında. Boyunun bir yetmiş dokuz olması eminim herkesin dikkatini çekmiştir ve bu durum bir handikap değilmiş gibi davranmanın bir anlamı yok. Cuesta bu sezon Belçika Ligi'nde on maçta altı yüz on bir dakika süre almış ve kazandığı hava topu mücadelesi sayısı sadece yedi. Oyuncunun güçlü yönü olarak yüzde doksan dört pas isabet oranını gösterebiliriz. Eh, gerisini sahada göreceğiz. Fenerbahçe sezon içerisinde yaşadığı sakatlıklarla derinliğini kaybeden kadrosuna çok ciddi takviyeler yaptığı bir ara transfer dönemini geride bıraktı. Üstelik önemli bir kayıp yaşandığı da söylenemez. Saint-Maximin'in Napoli'ye transferi bir süreliğine gündemdeydi. Fakat Maxi şimdilik takımda kalmış gibi gözüküyor. İlk yarıda kadroda olup takımdan ayrılan tek oyuncu Çaykur Rizespor'a gönderilen Samet Akaydın oldu. Samet'le ilgili fazla söze gerek var mı bilmiyorum. Oyuncunun iyi niyeti ve mücadelesine lafım yok ama olmayacağı belliydi. Olmasına imkan yoktu. Ona yapamaz dediler ve yapamadı. Samet'in gidişi, Becao ve Jadon'un uzun süreli sakatlıkları, Çağlar ve Djiku'nun formsuzluğu derken Fenerbahçe'nin en az iki stopere ihtiyacı olduğu açıktı ve iki adet kalitesi tartışılmaz stoper alındı. Bunlardan Diego Carlos Sevilla döneminde epey gözde bir oyuncuydu ve çok sayıda talibi vardı. Aston Villa'ya otuz bir milyon euroya gitmesi de bunu kanıtlıyor zaten. Fakat oyuncu adadaki ilk yılında ciddi bir aşil tendonu sakatlığı yaşadı ve neredeyse hiç forma giyemedi. Geride kalan bir buçuk yılda ise biraz eski formunu arar bir görüntüdeydi. Diego Carlos bir seksen beşlik boyuyla bir stoper için belki çok uzun sayılmaz ama epey fizikli ve güçlü bir oyuncu. Ayakları da ortalamanın üzerinde ve bir Brezilyalı olması sebebiyle bu durum sürpriz değil. Biraz form tutması halinde savunmanın liderliğini üstlenebilecek bir oyuncu Carlos. Paris Saint-Germain'den kiralanan Milan Skriniar içinse bir üçlü savunma spesiyalisti diyebiliriz. Oyuncu uzun Inter kariyeri boyunca üçlünün sağ stoperi olarak görev yapmış ve performansıyla dünyanın en iyileri arasına girmişti. P S G tarafından tercih edilmiş olması da bunun bir ispatı. Tıpkı Brezilyalı gibi onun da biraz form tutmaya ihtiyacı var ve bu sebeple iki oyuncu da Rize maçında çok iyi gözükmemiş olabilir. Fakat birkaç maç sonra hem bireysel olarak hem de uyum anlamında ileri gideceklerine şüphe yok. Skriniar hava toplarında etkili ve sert bir stoper olmasının yanı sıra topla makul derecede konforlu bir oyuncu. Geriye kalan tek mesele ise bu ikiliyi tamamlayacak üçüncü parçayı bulmak. Jose Mourinho son maçlarda Yusuf'tan Mert'e, Çağlar'dan Levent'e pek çok deneme yaparak ideal parçayı bulmaya çalıştı. Ben mevcut seçenekler arasından Djiku diyorum, bakalım hoca kimde karar kılacak. yirmi yaşındaki Sırp oyuncu Ognjen Mimovic Fenerbahçe'nin bu kış yaptığı sürpriz hamlenin adıydı. Kızıl Yıldız'dan transfer edilen genç sağ bek henüz sahaya çıkmadığı için biraz kapalı kutu. Ayrıca kontenjan sorunu sebebiyle Mimovic'in sezon sonuna kadar başka bir yere kiralanması gündemde. Bu hamleyi Osayi Samuel'in sözleşmesinin uzatılmayacağı şeklinde yorumlayabiliriz. Zira Jose zaten Nijeryalı'ya bu sezon çok az süre veriyordu.
Bu biraz da oyuncunun stiliyle alakalı olabilir. Osayi Samuel çizgiyi kullanmayı seven, fiziksel kalitesiyle ön plana çıkan bir bek. Mimovic'i ise henüz izleme fırsatı bulamadım. Ancak maç başına topla buluşma rakamlarına ve ısı haritalarına bakarak daha temiz ayaklı, orta sahalaşarak oynayabilen bir bek olduğu söylenebilir. Bakalım, izleyip göreceğiz. Ve Anderson Talisca. Yaşı ya da fiziksel durumu onu ne kadar değiştirmiştir bunu şimdilik bilmiyoruz. Ancak Rize maçında aldığı otuz dakikalık sürede bize bildiğimiz Talisca'dan küçük bir pasaj sundu bile. Geçtiğimiz cuma günü onu anlatan bir içerik yayınlamış ve orada da söylemiştik. Talisca demek skor demektir. Gole ya da asiste dönüşebilecek aksiyonların tamamında var olan çok özel bir oyuncu. Fenerbahçe'nin skoru almakta zorlandığı pek çok maçta düğümü çözecektir. Ve zaten tam olarak bunun için buraya geldi. Tıpkı Galatasaray gibi Fenerbahçe'nin de sezona üçlü dizilişle devam edeceğini öngörebiliriz. Jose Mourinho'nun elinde hem derinlik hem de çeşitlilik bakımından zengin bir kadro var. Nispeten biraz eksik gibi gözüken yerse elbette sol kanat beki. Fenerbahçe yönetimi bu transferi de yetiştirmesi durumunda üzerine düşeni eksiksiz yapmış olacak. Bu durumda top artık Jose Mourinho'da diyebiliriz. Portekizli, tarihin en büyük hocalarından biri olarak artık Fenerbahçe'de farkını ortaya koymalı. Evet, ara transferin en önemli hamlelerini bir çırpıda sizin için özetledik. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Yarının Dünyası Paribu sundu.